Efendim tekrar hoş geldiniz yuvama, üniversiteme ve benim odama. Öyle arkada kitaplar var diye mahsus koymadık tabii. Çünkü en güzel görüntü buradan alınıyor. Hemen arkamızda bir pencere var. O yüzden biraz hani gözünüz önünde canlansın diye anlatıyorum. Şimdi tabii herkesin merak ettiği ne olacak bu doların hali? Valla dolarda bir şey yok. Dolar Amerikalı'nın parası değil. Yani dünyadaki beynelmilel bir değiş tokuş aracı. Öyle bir araç ki adeta bir emtia. Şöyle size söyleyeyim. Malezya'da bir taksiye bindiniz. Ama diyorsunuz ki cebimde Malezya parası yok ama altın var. Vereyim mi? Taksici bir bakar yüzünüze. Diyor ki ne saçma sapan şey. Ama dolar uzatın hemen kabul eder. Dolayısıyla doların iki tane özelliği var. Bir tanesi uluslararası değiş tokuş aracı. Öbürü de her yerde kabul edilebilen bir emtia. Niye emtia? Çünkü değeri yükseliyor sürekli. O yüzden bence ileride dünya tek paraya geçecekse ya da Bitcoin gibi kripto paralar ortaya çıkacaksa onların tek rakibi dolar olacak diye düşünüyorum. Benim kafamdaki tabii hadise keşke dünya tek paraya geçse de böyle bölgeler arası farklardan dolayı emeğin sömürüldüğü bir dünya olmasın. Hani sol fikirlerim olmadığını biliyorsunuz ama mesela Arjantin'deki bir insanın yaptığı işle Türkiye'deki bir insanın yaptığı işin aynı değerde olması lazım eğer aynı işi yapıyorlarsa. Fakat bu arbitrajlardan dolayı işte dolarla karşılıklı paritelerden dolayı farklı fiyatlamalar olabiliyor. Farklı maliyetler yüzünden. Neyse bu işin tabii teorik tarafı. Gerçek tarafına geçelim.
Net konuşacağım. Doların düşmesi için bir sebep var mıydı ki çıkmasına şaşırıyoruz? Soru 1. Bence düşmesi çok anormaldi. Çıkması, yükselmesi normaldi. O yüzden bu işin kurdu olan tecrübeli piyasa aktörleri zaten düştüğü her yerden ufak ufak aldılar. Ben zaten daha önceki yayınlarda bunu size ısrarla söyledim. Aman dedim, bir şeyin düşmesi için bir sebep yoksa mutlaka eninde sonunda çıkacaktır diye. Konjonktürü sayayım. Musul Harekatı, efendim Merkez Bankası faiz indirir mi indirmez mi? FED ne yapacak? Avrupa'nın durumu ne olacak? Efendim sular ısınıyor. Dünyanın her tarafında sıcak çatışma ortamı var. Özellikle Kuzey Kore'ye bile gittiğimizde orada da nükleer denemeler yapılıyor vesaire. Tabii ki en büyük maddemiz Trump mı Clinton mı? Amerika'nın başkanı olacak. Şimdi Amerikalılar o kadar sıkılmış ki demokratlardan sürekli devleti büyütüp vergi topladı diye Trump gibi, hani nasıl sıfatlayacağımı bilemiyorum çünkü Amerikan başkanı bile olabilir ama Trump gibi bir insana bel bağlamış durumda. Yani o kadar az buz da destekçisi yok. Yani at başı gitmese bile kamuoyu yoklamaları sonuçta Trump'ın da bir sürpriz yapma ihtimali var. Peki bu ahval ve şeraitte siz söylediğim zaman tek tek bunu sayıp döktüğümde doların dünyada değer kaybetme ihtimalini görüyor musunuz? Görmüyoruz. Avrupa Birliği bu durumdayken özellikle bugün Avrupa Merkez Bankası bir açıklama yapacak ama faiz düşürmeyecek kesinlikle ama parasal genişleme konusunda bu tahvil alım programı konusunda bir açıklama yapacak. Hal böyleyken Avrupalı siyasetçiler aymazlık içindeyken Avrupa'nın durumu da ortada. Uzak Doğu'ya baktığımızda Japonya can çekişiyor. Nüfus ortalaması 44'ün üzerine çıkmış. Yani o kadar yaşlı ki nüfus. Şöyle diyeyim size, ara eleman yetersizliği yaşanıyor ama eğitimsizlikten değil. Nüfus çünkü yaşlanmış. O yüzden ara eleman yok. Onlar da bir gün Almanya gibi dışarıdan insan transfer edecekler. Zaten restoranlarda, lokantalarda Güney Koreliler çalışıyor. Şimdi bu gerçekleri göz ardı edip bir yere gidemeyiz. Hindistan tamam, dünya rekoru kırıyor büyüme hızında ama Hindistan'ın durumu da belli. Hindistan'da da çok ciddi ara eleman yetersizliği var. O da eğitimsizlik sebebiyle. Çin'e gittiğimizde Çin'in büyüme hızı hep tehlike altında. Demek ki dünyada doların hani belini kıracak bir gelişme yok. Türkiye'ye döndüğümüzde Türkiye'nin coğrafya içerisindeki şartlarına bakıyoruz. O zaman şunları bir kere bırakmak lazım. Özellikle Nomura'nın açıklamaları var. Ben böyle koskoca kurumların nokta atışı falcılık yapmasına gülüyorum. Tabii bir şeyler söylemek zorundalar müşterilerine ama efendim Merkez Bankası bugün faiz indirirse 3.20 olur. İndirmezse 3.00'a kadar geri gelir. Ya nereden biliyorsunuz böyle bir şey? Böyle bir teknik analiz yok dünyada. Ben size şunu söyleyeyim. O kadar çok dillendirildi ki Merkez Bankası'nın faiz arttırmama ihtimali, pardon faizi düşürmeme ihtimali düzeltiyorum. Velev ki Merkez Bankası açıklama yapsın saat 2'de. Biz faizleri düşürmedik, sabit tuttuk diye hiçbir şey olmayacak. Zaten döviz kurları dün 3.05'e kadar geri çekildi. Bugün şu an şu dakikalarda 3.07'nin azıcık üzerinde işlem görüyor. Demek ki bunlar lafı güzel. Merkez Bankası'nın faizi düşürmeme eğilimi ancak şu ve şu şartlar altında gerçekleşebilir. Biliyorsunuz S&P ve Moody's kredi notumuzu düşürdü. Kredi notumuzu düşürdüğü için bundan sonra bir tane daha kredi derecelendirme kuruluşu not düşürürse bu bizim için iyi bir şey olmayacak. Hal böyleyken belki Merkez Bankası'ndaki kıymetli arkadaşlar demişlerdir ki ya arkadaş dikkatli olalım biz. Eğer ki bir anda Merkez Bankası faiz düşürürse tekrar bu ayda Fitch der ki ya siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Hem bu kadar karışıklığın içindesiniz hem dünya bu kadar karışık. Niye düşürüyorsunuz bu faizleri? Demek ki sizin gidişatınız iyi değil. Ben de notunuzu kırayım diyebilir. Dolayısıyla Fitch kararını bir kere olumlu şekilde etkilemek, Fitch'in de Türkiye'nin kredi notunu yatırım yapılabilir seviyenin altına indirmemesi için çabalamak ve bu surette belki S&P'yi ikna edemezler ama Moody's'i ikna edip belki önümüzdeki aylardaki değerlendirmelerde tekrar Türkiye'nin kredi notunu bir önceki kademeye geri çıkarmayı hedefliyor olabilirler. Fakat diğer taraftan bakınca bankalarda diyor ki aman Merkez Bankası sakın ha öyle faizi düşürmeme, sabit tutma gibi bir şeye girme. Çünkü bizim maliyetlerimiz çok yükseldi. Daha önceden verdiğimiz krediler var. Biz bu kredileri bugünkü yüksek faizlerle yüzdürüyoruz. O gün çok düşüktü, verdik uzun vadeli ama şimdi bize kaynak da lazım. Hem sürtünmeyi azalt piyasadaki, yani o munzam karşılıklar, disponibilite ve devletin kesintilerini kaldır ki biz rahatlayalım, daha fazla para kullanalım. Bir de paranın kullanım maliyetini düşür. Ama sakın ha böyle hani Fitch'e güzel gözükeceğim veya ama dünya konjonktüründe ne kadar da akıllı Merkez Bankası'yım ben dedirtecek böyle eğilimlere falan girme diyorlar. Bakın ne kadar iki ucu keskin bıçak bu. Yani bir tarafta diyorsunuz ki Türkiye ne yaptığını bilmiyor, sürekli faiz düşürüyor hele ki bu ortamda diyen insanlar topluluğu. Diğer tarafta da aman faizi düşürsün, faizin düşürmesi bize yarar, kuvvetli bir finans sektörü, kuvvetli Türkiye demektir diyen bir taraf. Bakalım bugün saat 2 itibarıyla ne olacak? Kimler ne söyleyecekler içeride? Bu notlar paylaşıldığı zaman anlayacağız ama bakalım karar ne çıkacak? Ben diyorum ki iktisatçı falcı değildir. Bugün Merkez Bankası garanti şunu yapar demek bir iktisatçıya yakışmaz, bir bilim adamına yakışmaz. Ben size iki tane senaryo adlandırmış oldum. Dedim ki eğer Merkez Bankası faiz düşürürse neden düşürür ve ne olur? İkincisi, faiz düşürmezse neden düşürmez ve sonunda ne olur? Ama her ne olursa olur dolar TL, yani dolar TL paritesi trendin dışına çıkamaz. Yükseliş trendine girdi bir kere.
Daha önce de öyleydi. Bir yıldır sabit duruyordu. O yüzden çok fazla böyle derin detaylı incelemeler, nokta atışı, falcılık yapmalara gerek yok. Ben çok çok net görüyorum ki aşağıda belki 2.95 seviyesi çok iyi şeyler olursa o da. Ama yukarıda da bu seneyi bitirene kadar efendim işte 3.25, 3.20'ler gözükebilir. Ha diyorlar ki 31 Aralık'ta ne olacak? Ben de diyorum ki 31 Aralık'ta hiçbir şey olmayacak. Çünkü cumartesi günleri rast geliyor 31 Aralık. O yüzden ne olacak ki? Piyasalar kapalı. O yüzden her ne soruyorsanız 30 Aralık öğleden sonra piyasalar kapanırken ne olacak diye sormak lazım. Ben de diyorum ki o zamana kadar ne olacak? O zamana kadar basbayağı dolar TL'nin 3.10'u aşması ve 3.20'lere doğru gitme ihtimali her zaman var. Her zaman var. Ama bir baktık ki konjonktür bir anda sihirli bir değnek değmişçesine Türkiye'nin lehine dönüyor. Türkiye ile ilgili efendim yurt dışında bazı yanlış algılar var. Bunları üretenler vazgeçiyor bunu yapmaktan ya da bertaraf ediliyor. Türkiye'nin 15 Temmuz'daki başına gelenlerden sonra ortaya çıkardığı haklı gerekçeler kabul ediliyor. Avrupa Birliği zeytin dalı uzatıyor. Diyor ki biz şimdi anladık sizin başınıza gelenleri. Kusura bakmayın diyor vesaire. Ama bu arada tabii bu başkanlık sisteminin bir anayasal değişikliğe getirilmesi için de mecliste çalışmalar devam ediyor. Bu konjonktür, bu sert konjonktür içerisinde onun da altını çizmek istiyorum. Çeşitli sorular geliyor. Efendim şöyle bir şey sormuş Oğuz Tümer Bey. Sabah TRT Haber'de dik bu arada. Trump ve Clinton üzerine açıklamalarımız olmuştu. Cumhuriyetçilerin ABD'de seçim kazanması zor ihtimal gibi gözükse ki üçüncü rövanşta diyor Clinton 12 puan öndeydi ve Trump'ın seçim kazanması dünya dengelerini nasıl etkiler? Valla Oğuz Bey, bunlar zor görevler. Uzaktan atıp tutmak kolay. Yani bir aramızda konuşuyoruz diye söylüyorum kıymetli izleyiciler. Yani öyle Amerikan başkanı olana kadar o seçimlerde neler söylüyor. Sonra o koltuğa oturuyorsunuz. Ondan o koltuğun sıcaklığını bir yiyince insan bir değişiyor. Biliyor musunuz hiç geriye dönüp bakın Amerikan tarihinde ne tuhaf Amerikan başkanları olmuş. Ben hep tekrar ediyorum. Mesela Roosevelt diye bir adam vardı. Müthiş bir insandı. Amerika'nın müthiş bir insan tarafından nasıl yönetileceğini gösterdi. Nixon gibi bir adam geldi. Herkesi dinliyor. Kayıtlar var işte Watergate skandalı biliyorsunuz. Sokaktan geçen bir adam tarafından bile Amerika'nın yönetileceğini gösterdi. Obama başkansız bile yönetileceğini gösterdi Oğuz Bey. Yani Trump gelse ne olur, gelmese ne olur. Ama tabii Amerikan başkanının da konuşmalarında bir ağırlık olması lazım. Neden? Çünkü dünyanın yükü üzerinde. 1871 yılından beri en büyük milli gelir onlarda. Efendim işte uzay çalışmalarında, bilimsel çalışmalarda önde gidiyorlar. Yani neredeyse durdurulamaz bir güçler. Müzikten sanata, spora, sinemaya kadar lider konumunda olan bir ülkenin başkanı böyle olmamalı.
Kadınlar hakkında konuşuyor. Irkçı söylemleri var. Ondan sonra yani bildiğiniz böyle nasıl diyeyim, yeni parayı cebine koymuş, hani şey var aslında, fakirlikten yeni çıkmış insanlar vardır, iş adamları yerini bulamamış, bunun gibi konuşuyor. Koskoca Trump İmparatorluğunu yaratmış, hala hazımsız bir insan. O saçı ne bir kere? Hiç yakışır mı? Yani şimdi baktığınızda hani şekil şemalden profil çıkarmaktan hoşlanmam ama yani yukarıda yaradan var, hani şey yapmayalım, nazar değdirmeyelim sağa sola da, ama tuhaf da bir adam olduğu belli Oğuz Bey. Ama ne olursa olsun, ister tuhaf gelsin ister gelmesin. Amerika ne tip ne değişik başkanlar görmüş. Bunu da atlatırız bununla beraber. Fakat Trump seçilirse yani bence Amerika Birleşik Devletleri'nin en azından Mart ayına kadar şu anki politikadan dışarı çıkabileceğini zannetmiyorum. Mart ayından sonra bakarız. Yani bakanlar atanacak, yemin edecekler, oturacaklar vesaire. Ama o zamana kadar şu an yani 15 Temmuz'da başımıza gelenlerden sorumlu kimler varsa oralarda, ben demiyorum ki tüm Amerikan hükümetini falan sorumlu tutmuyorum ama belli ki Obama bir otorite boşluğu yaratmış orada. Hazır görev süresi de doluyor diye orada da işte Black Op dediğimiz hani kapkara operasyonlar yapılıyor. Biz yapmadık vallahi, eğer yakalanırsanız bizden değilsiniz vesaire tarzında hep filmlerde seyrettiğimiz işler oluyor. O filmler boş yere çevrilmiyor. O yüzden Trump da gelse, Clinton da gelse Amerikan devletinin içindeki bazı fraksiyonlar bu yaptıklarını yapmaya devam edecekler. İşte eğer basiretli bir başkan gelirse bunları sorgulayacak, yakalarsa cezalarını verecek. Eğer basiretsiz bir başkan gelirse çekeceğimiz var. Onda haklısınız. Yani Orta Doğu'da özellikle ortaya çıkan bu rezaletin hani sebebi Orta Doğulular değil. Yani nüfus artışına baktığınız zaman Orta Doğu'nun nüfus yaş ortalamasına baktığınız zaman 22-23 yaşında bir ortalama var. Ne yapacak ki bu gençler size? Yani demek ki bunların önemli bir sorumluluğu sizde demek lazım Batılılara. Ya sırtınızı döndünüz, aymazlık yaptınız, görmemezden geldiniz yahut da toplum mühendisi yaparak çözmeye çalıştınız. İşte Arap Baharı vesaire falan filan diye. Yani bir de akıllı kişileri de dinlemediler orada. Mesela General Scowcroft var. Condoleezza Rice'ın akıl hocasıydı. Sonra bozuştular. Çünkü Scowcroft Condoleezza Rice'ı özellikle Bush dönemindeki politikaları yüzünden eleştirdi. Yani dedi sürekli burnunuzu sokuyorsunuz Orta Doğu'ya. Bırakın adamlar kendi kendilerine dengelerini bulsunlar dedi. Ve biliyorsunuz Saddam sonrası, Kaddafi sonrası ortalığın neye döndüğünü hepiniz görüyorsunuz. Ha diyorsunuz ki hoca sen totaliter rejim meraklısınız. Yo değilim ama bırakın o halklar karar versin bir kere ona. Sonuçta ilelebet böyle tuhaf rejimler devam etmeyecek. Kuzey Kore'nin içinde bulunduğu rejim 21. yüzyıla yakışıyor mu? Yakışmıyor. Hemen yanı başımızda İran var. Anlıyor musunuz nasıl yönetildiğini? Kimsenin anlamasına imkan ihtimal yok. Aynı şekilde Irak'ı da anlamıyorum, Suriye'yi de anlamıyorum. Mutlaka işler iyiye gider. Eğer vatandaş haklarını, özgürlüklerini istiyorsa bunun önünde kimse duramaz zaten. Ama tabii ki bunun bir sancılı süreci olacak ama Amerikalılar ve Avrupalılar ve batılı güçler çok karıştırdılar orayı. Yani artık her şey birbirine karışmış durumda. Kabilelere bölünmüş, etnik parçalanmalar var vesaire diye. O yüzden Oğuz Bey'in sorusunu çok uzattım ama dediği doğru. Yani Trump gelirse ne olur? Mart ayına kadar hiçbir şey olmaz. Ama Mart ayından sonra bir bakmak lazım. Amerikan başkanı kim olacaksa o neler söyleyecek bununla alakalı ve nasıl bir yol haritası çizecek diye. Efendim bilmiyorum kaç dakika oldu. Çok vaktinizi aldım ama son bir dakikada istiyorsunuz bir toparlayalım. Soru geldiyse alayım bu arada, tamam. Ona aynı şeyde sorular geliyor diye arkadaşlarım. İstanbul Kemerburgaz Üniversitesi'nden bu yayını yapmak ve finans gündemin özellikle izleyicileriyle bunu paylaşmak benim için onur verici. Biliyorsunuz ben her sabah zaten üniversite mensuplarımla bu raporları paylaşıyorum. Finans gündemi de haftada bir defa tam haftanın ortasına denk gelecek şekilde bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Her zaman gibi bitireceğim. En iyi yatırım kendinize yaptığınız yatırım. O yüzden kendinize yatırım yapmaya devam edin.